Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar. Bu ne böyle? <laughs>
Sizi, sizi büyük ekipmanlarla karşıladık.
Vallahi bu müthiş. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba kardeşim. Çok memnun oldum. Sağ olun. Yani ben tabii burayı yeni keşfediyorum, yeni tanıyorum. Daha önce duyduğumuz bir şey de değil. Ben biraz sizleri dinlemek isterim. Sizlerin elimizden ne geliyorsa da destek olmak isteriz size.
Başkanım bir önce Taşhan'da, tarihi Taşhan'da küçük bir ofiste zaman belediye başkanı Tahir Şahin zamanında orada bir küçük oluşum oluşturduk.
Evet, onu duydum. Evet.
Daha sonra biz dedik ki yardımlardan ziyade insanlara eğitim konusunda yardımcı olacağımızı söyledik. Burada ilk üç kitaplarımızı başkanım çalışma kitaplarından oluşmaktadır.
Evet.
Ama biz buradan hepsini ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize dağıtıyoruz.
Evet.
Buradan keza Doğu Anadolu'ya da Güneydoğu'ya da nereye tarif ederse elimizden gelirse okuma kitabı, çalışma kitaplarından göndermekteyiz. Burada da ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize çalışma ortamı, interneti, size keza teşekkür ederim sizlere.
Güzel.
Büyükşehir Belediyesi bize bu konuda, o konuda bize yardımcı oldu. Yani interneti de onlar sağladı başkanım. Bu arada teşekkür ederim.
Evet.
İşte çalışmalarımızı bu şekilde yürütüyoruz. Ee, ilk senemize çok güzel mezunlar verdik. Aramızda o mezunlarımız da var. Keza hukukçu var, mühendislerimiz var.
Evet.
Çok örneğin mühendisimiz, hukukçumuz, çok güzel gönderdiğimiz üniversitede öğrencilerimiz var.
Ben de Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde okuyorum.
Orada öğrencisiniz.
Hukuk Fakültesi ikinci sınıf, evet.
Hukuk fakültesi süper.
İşte şu an tatildeyiz. yirmi bir Şubat'ta dersler başlıyor. Ben de o sürede hani sınavlardan dolayı pek kitap okuyamadım.
Bu arada buraya çok kısa.
E, Burada kitap okuyarak vakit değerlendiriyorum.
Burada. İyi, ne güzel.
Ben elektrik elektronik mühendisiyim. K P S S ve ALES'e çalışıyorum.
Bravo. Süper ya. Merhaba.
Ben lise okuyorum, son sınıf.
Öyle mi?
Aliağa'da Alp Oğuz Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Eşit ağırlık bölümündeyim.
Çok güzel. Ne yapmak istiyorsun sonra?
Ekonomi, ekonomi okumak istiyorum.
Hadi inşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ben sınıf öğretmenliği okuyorum. Ben de aynı şekilde buradan mezun oldum. Murat Hocam'ın çok desteği oldu bize.
Ya burası bir okul değil. Buradan mezun olmak nasıl oluyor onu anlamadım.
Ya biz ben mezundum zaten. O şekilde bir yıl boyunca buradan destekle bir şekilde aslında buradan mezun olduğum gibi bir şey oldu yani.
Süper.
Evet, ailecek bir bağ kurduk.
Peki.
Ee, burayı çok iyi bilmediğim için kütüphane falan araştırdım, hiçbir şekilde yok.
Yok.
Pandemi sürecinde de kütüphanemiz <laughs> kapalıydı.
Doğru.
Ee, sırf kütüphane için tez yazıyordum. Ee, tez sürecinde kütüphane bulamadım. Bunun için pasaporta kadar gittim diyebilirim, bulamadım. Rastlantı eseri burayı buldum. Gerçekten büyük bir veli nimet.
Ne güzel. Nimet. Doğru.
<laughs> Burası bayağı bir okul tabelasını hak etmiş. Ne güzel. Doğru.
Mesela evi uzak olan arkadaşlar var, namaz kılanlar var, yemek ihtiyacını burada giderenler var, geceleri burada kalan arkadaşlarımız var.
Ne güzel.
Yani evinde internet olmayan insanlar var, bilgisayarlar da kuruldu. Kesinlikle hani burada olan imkanlar evlerinde sağlanmıyor.
Güzel.
Hani Murat hocamız sayesinde.
E bir de iyi ısınıyor baksana, dışarısı buz gibi vallahi iyi ısıtıyorsunuz. Güzel.
Burada öğrencimiz için her şeyi çalışıyoruz başkanım.
Ne güzel. Vallahi süper. Bütün önceliğimizi aslında sizlere vermek istiyoruz. Elimizden ne gelirse onu yapmak istiyoruz. Murat Bey'le daha sonra konuşacağım. Biz büyükşehir olarak neresinde durabiliriz daha fazla? Nasıl destek olabiliriz? Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Ben hepinize yol açıklığı diliyorum. Zihin açıklığı diliyorum.
Ee, Bankacılık ve sigortacılık mezunuyum. Bulunduğum bölgenin ilk üniversite mezunu Roman vatandaşıyım.
Evet. Öyle mi? Ay ne güzel ya.
İlk üniversite mezunu benim.
Tebrik ediyorum.
Yani tek amacım onları da üniversite mezunu olabilmeye, okumaya teşvik etmek.
Süper. Vallahi bravo. Gerçekten tebrik ediyorum hepinizi. Bu ne güzel bir dayanışma, ne kadar kıymetli.